İtirazlardan video kliplerine kadar (G)I-DLE grubunun Kore'de tartışma yarattığı oldukça belli. Son zamanlardaki problemleri yalnızca intihal ya da kıyafet seçimiyle sınırlı olmasa da bu konular halkın tepkisini çekti. Meeon iki bin yirmi üç M B C Drama Ödülleri'nde My Dearest dizisinin müziği Painted on the Moonlight'ı seslendirerek durumu açıklamaya çalıştı. Ama oyuncuların önünde gergin bir performans sergileyerek eleştirilere maruz kaldı. Online platformda Park Jin-young'a kıyasla daha kötü olduğu yönünde yorumlar ve şarkının asıl sahibi olup olmadığına dair tartışmalar vardı. Meeon Instagram üzerinden bir özür yayınlayarak şarkıya seslendirmenin onurunu ve mutluluğunu ifade etti ama performansındaki eksiklikleri kabul etti ve daha çok çalışacağını belirtti. Netizenler ise ilk solo performansının zorluklarını anlayarak duruşlarını yumuşattılar. Ama Miyeon'un bu olaydan hızla toparlanması bekleniyordu. Zira daha önce defalarca iyi bir vokalist olduğu kanıtlanmıştı. Gelen eleştirileri kendini geliştirmek için bir fırsat olarak gören Meeon, hiçbir tepkinin yetenekleri azaltmadığını belirtti. Sorunlar (G)I-DLE grubunun yeni albümü Two'nun duyurusuyla başladı. yirmi dokuz Ocak'ta yayınlanacak olan bu albüm ilgi çekici teaser fotoğraflarıyla dikkat çekti. Parlak şapkalar, karlı arka planlar ve heykeller. Grup geri dönüşlerinde her zaman bir tartışma yaratırken bu sefer de teaser fotoğraflarıyla kargaşa oluşturdu. İlk fotoğraflarda siyah ve gümüş kıyafetleriyle dikkat çeken kızlar, ikinci fotoğraflarda beyaz kürk şapkalar ve tüylü eteklerle tamamen farklı bir tema sundu. Ama bazı kişiler bu fotoğrafların iki bin yirmi ikide Arela Hoggja markası için yapılan bir çekime çok benzediğini belirtti. Üyelerin pozları ve kıyafet seçimleri, özellikle gümüş sütyenler, büyük beyaz kürk şapkalar orijinal çekimle neredeyse aynıydı. Üyelerin pozları ve kıyafet seçimleri, özellikle gümüş sütyenler ve büyük beyaz kürk şapkalar orijinal çekimle neredeyse aynıydı. Bu durum grubu intihalle suçlamalara yol açtı. Bazı netizenler idolün fotoğraflarının Arela Hoggja çekimine kıyasla daha ucuz göründüğünü, dokuları ve kompozisyon açısından daha düşük kalitede olduğunu iddia etti. (G)I-DLE grubunun konsept fotoğrafları ile ilgili eleştiriler genellikle K-pop fotoğraflarında kullanılan basit lensler, yoğun stüdyo ışıkları ve fazla düzenleme nedeniyle daha da alevlendi. Bu durum K-pop fotoğraf çekimlerinde sıkça rastlanan genel olarak düz ve parlak bir görünüm yaratıyor. Bazı yorumcular, üzgünüm ama orijinal çekim onlara göre çok daha iyi. İdolün çekimi doğal değil ve düşük bütçeli görünüyor. Eğer orijinal aşamıyorsanız hiç denememelisiniz diyerek eleştiride bulundu. Ama hayranlar hızla savunmaya geçti. Benzer konseptlerin çeşitli markalar ve modeller tarafından defalarca kullanıldığını belirttiler. Örneğin Victoria's Secret'ın iki bin on üçte Snow Angel serisi bikini ve kürk aksesuarlarını içeriyordu. Domenico'nun Madrid Sonbahar iki bin yirmi üç koleksiyonunda benzer bir konsepte sahipti ve Ozlana'nın Nivira parça kampanyasında da türlü giysilerle kar ortamında çekim yapıldı. Fenomenler ve moda ikonları da bu tarz fotoğraflar dikkat çekti. İntihal suçlaması yapmak özellikle Y iki K trendlerinin yükselişiyle her şey birbirine benzemeye başladığında mantıksız görünüyor. Aespa, Le Sserafim, Blackpink, I T Z, J-Star on dokuz gibi gruplarda benzer kıyafetler giydi ve bu yüzden de idolü hedef almak çok adil değil. Fotoğraf çekiminden sorumlu görsel yönetmen ilham aldıkları kaynakları paylaştı ama netizenler bunun yerine onu intihal iddialarına karşı yalan söylemekle suçladı. Bir yorumcu bunu Ortak bir referans olarak gösteriyorlar ama benzer fotoğrafları bilerek paylaşıyorlar. Bu ucuz bir taktik. Gerçekte bu yaygın bir referans ve benzer fotoğraflar başkalarının da bu konsepti kullandığını gösteriyor dedi. Ne yazık ki (G)I-DLE grubunun daha önce de intihal suçlamalarıyla karşılaştığı göz önünde bulundurarak netizenler grubu suçlu bulmaya daha eğilimliydi. N B C'nin My Teenage Girl yarışmasının finalinde ATEEZ hayranları Challenger'ın Sun şarkısının ATEEZ'in Wave şarkısına benzediğini iddia eden bir video paylaştı. Soyeon ve Cube Entertainment özür diledi ama bu yeterli görülmedi. Ayrıca netizenler grup üyelerinin kıyafetlerinden de rahatsızdı. Bazı forum kullanıcıları kıyafetlerin çok açıklayıcı olduğunu düşünüyordu. Lütfen daha fazla giyinin, beni üşütüyorlar ve her seferinde daha az giyiyorlar gibi yorumlar yapıldı. Grup Nude şarkısıyla kadın idoller için toplumsal beklentilere ve kadın vücutlarının aşırı cinselleştirilmesine dikkat çekti. Ama bu yorumlar hala devam etti. Üyelerin reşit olmaması ya da kendi istekleri dışında bu tarz kıyafetler giymeye zorlanmaları durumunda eleştiriler anlaşılabilir olurdu. Ama kendi tercihleriyle bu kıyafetleri giymeleri bu tür eleştirileri yersiz kılıyor. Bu durumu eleştirmek de biraz anlamsız çünkü bazı netizenlerden çok daha farklı tepkiler beklemek zor. Ama (G)I-DLE grubunun Güney Kore'de tartışma yaratan bir konuma geldiği açık. Örneğin Minnie'nin V R konseri için seçtiği kıyafet online platformlarda yoğun tepki çekti. My Bag şarkısının seslendirildiği konserde Minnie, Soyeon ve Meeon iç çamaşırlarını ve kalçalarını gösteren düşük bel pantolon ve etekler giydi. Minnie'nin giyimi özellikle müstehcen bulundu. Bu eleştiri Queen Card ve sonraki dönemlerde de devam etti. Şarkı başarılı olsa da konseptlerin şarkılarla eşleşmemesi Koreli netizenlerin yoğun eleştirilerinin bir nedeni gibi görünüyor. Açıklığa kavuşturmak gerekirse (G)I-DLE grubu trendleri takip etme konusunda her zaman başarılıydı. İster Y iki K, Burlesque, ister Snow Princess olsun bu konseptleri alıp unutulmaz geri dönüşler yapıyorlar. Ama son iki dönemdeki bu konseptler Koreli izleyicilerden ziyade uluslararası izleyicilere daha çok hitap ediyor. Queen Card promosyonları sırasında Y iki K temalı sahne kıyafetleri uyumları sayesinde uluslararası hayranlar arasında sıkça viral oldu ve ikili konsept fotoğrafları sosyal medyada binlerce beğeni topladı. Kore'de ise şarkılar başarılı olsa da görsel konseptler yerel hayranlar arasında çok popüler olmamakta. Bu grup için pazarlama taktiği olabilir. Trendlere ayak uydurarak uluslararası hayran kitlesini genişletirken müzikleriyle Koreli hayranlarını memnun etmeye devam ediyorlar. Şimdiye kadarki başarılarına bakıldığında bu stratejinin işe yaradığı söylenebilir. İyi müzikle desteklenen yaratıcı geri dönüşler (G)I-DLE grubunu zirveye taşıdı ve mevcut durumlara bakılırsa uzun süre bu konumda kalmaları muhtemel. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımı takip edin, bildirimleri açın ve yayınlayacak olduğum bütün yeni içeriklerden haberdar olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.